Hayatını kaybeden Konyasporlu milli futbolcu Ahmet Çalık'ın ismi İstanbul'da bir spor kompleksinde yaşatılacak. Pendik Belediyesi tarafından yapılan spor kompleksi törenle açıldı.
Yeşil sahalarda atacak daha çok golü, milli formayla nice hayalleri vardı. Geçirdiği trafik kazasıyla yarım kaldı. Milli sporcu Ahmet Çalık'ın ismi spor kompleksiyle yaşayacak.
Hayırlı olsun.
Pendik Belediyesi tarafından yapılan komplekse Ocak ayında vefat eden Türk milli takımı ve Konyaspor'un başarılı oyuncusu Ahmet Çalık'ın ismi verildi.
Spor seven birisi olarak yakinen takip ettiğimiz karakterli, düzgün ve başarılı bir kardeşimizdi. Dolayısıyla bu özelliklerden dolayı da biz kendisine bu spor kompleksimizin ismini vererek açılışını gerçekleştirmek istedik.
Açılış törenine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'le Ahmet Çalık'ın ailesi ve çok sayıda Pendikli katıldı.
Ahmet kardeşimizin ailesine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ne güzel bir genç yetiştirmişsiniz ki kim konuşsa hakkında güzel bir insandı diyor. Demek ki hakikaten de bütün toplumun, eğer o toplumun değerleriyle hayatınızı yaşıyorsanız hakkını teslim ettiğinin göstergesi, nişanesi bir kardeşimiz olmuş.
Ahmet Çalık'ın ailesi hem gururlu hem de hüzünlüydü.
Haklarınızı helal ediniz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim başarılarınızın devamını eylesin hep beraber inşallah. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel eserden dolayı.
Ahmet Çalık Spor Kompleksi toplam iki bin altı yüz on beş metrekarelik alana sahip. Komplekste basketbol ve minder sporları salonlarıyla fitness ve pilates salonları yer alıyor.